Huzursuzluk zamanlarında dünya adeta bir fırtına gibidir. Belirsizlik dalgaları hayatımızın kıyılarına vurur, vurur. Dünyanın dört bir yanında etrafımızdaki parçalanmışlığın gerçekliğini görüyoruz. Bölünmeler, haksızlıklar, ızdırap ve acı. Böyle durumlarda yüreklerimiz ağırlaşıyor, üzerinde durduğumuz zemin temelden sarsılıyor. İşte tam bu anlarda esenliğin hüküm süreceği ve her şeyin yoluna gireceğine dair bir gelecek vaadi bize hatırlatılmıştır. Fırtına etrafımızda şiddetlense de umutsuz değiliz. Çünkü İsa'nın ölümü ve dirilişi aracılığıyla bu esenliği çoktan başlattığını biliyoruz. Onun ölüm üzerindeki zaferi, Tanrı'nın adalet, sevgi ve doğruluk krallığının tüm dünyada kurulacağı yeni bir günün gelmekte olduğunu vaat etmektedir. İsa, dünyanın üstesinden gelmiş olandır ve bizi onun barış krallığına geri getirmek istiyor. Solmayan bir umuda, uzun zaman önce peygamberler tarafından verilen ve bir gün sonsuz barışın gelip tüm dünyayı dolduracağı vaadine dikelim gözlerimizi. Bu vaat, günahlarımızın, acılarımızın ve üzüntülerimizin yükünü çarmıhta kendi üzerine alan İsa'nın kurban edilmesiyle mühürlenmiştir. Onun ölümü hikayenin sonu değil, kurtuluşumuzun başlangıcıdır. Onun dirilişi sayesinde hiçbir huzursuzluğun, hiçbir kırıklığın son sözü söyleyemeyeceğinden emin oluyoruz. Onun çarmıhta başardığı zafer sayesinde yeni bir dünya geliyor. Elçi Petrus'un sözlerini hatırlayalım. Bazılarının düşündüğü gibi Rab vaadini yerine getirmekte gecikmez. Ama size karşı sabrediyor. Çünkü kimsenin mahvolmasını istemiyor. Herkesin tövbe etmesini istiyor. Mesih'in ölümü bizim için bir kurbandı ve onun dirilişi umudumuzu garanti eden zaferin kendisidir. Onun dönüşünü beklerken bile Tanrı'nın her şeyde, en karanlık yerlerde bile kendisini sevenlerin iyiliği için çalıştığını görüyoruz. Her anı, her yüreği ve her yeri O kurtarıyor.
Şimdi dua edelim. Göklerdeki babamız, sen her şeyi gören ve şu anda dünyadaki her korkuyu ve dile getirilmemiş her rüyayı bilen Rabsin. Varlığını, esenliğini ve sarsılmaz umudunu arayarak huzuruna geliyoruz. Huzursuzluğun ortasında Mesih'in çektiği acıları hatırlıyoruz. Dünyanın kırılmışlığı için çarmıhta çektiği ızdırabı ve dirilişiyle kazandırdığı görkemli zaferi. Tanrım, kutsal sözünde yazdığı gibi tüm yaratılışın günümüze dek doğum sancıları içinde inlediğini görüyoruz. Bu iniltiyi şimdi daha çok hissediyoruz. Ülkeler gerilimlere kapılıyor ya Rab. Sen sözünde diyorsun ki, yalnız yaratılış değil, biz de, evet, ruhun turfandasına sahip bizler de, evlatlığa alınmayı, yani bedenlerimizin kurtulmasını özlemle bekleyerek içimizden inliyoruz. Baba, bu vaade sımsıkı sarıldık. Huzursuzluğun ortasında ölümü yenen ve her şeye yaşam ve esenlik getiren kurtarıcımız olan seni bekliyoruz. İncil'de yazdığın gibi savaş gürültüleri, savaş haberleri duyacaksınız. Sakın korkmayın. Bunların olması gerekiyor. Ama bu daha son demek değildir. Ulus ulusa, devlet devlete savaş açacak. Yer yer kıtlıklar, depremler olacak. Bütün bunlar doğum sancılarının başlangıcıdır. Ya Rab, bugün bu doğum sancılarını görüyoruz. Savaşın kol gezdiği sokaklarda, gazete manşetlerinde, kendini kaybolmuş hisseden yüreklerde görüyoruz. Ancak henüz daha son gelmedi. Bunlar şafaktan önceki gece, ışıktan önceki gölge. İsa'nın ölümü ve dirilişi aracılığıyla nihai zaferi güvence altına aldığı vaadin hatırlatıcılarıdır. İsa, Yuhanna 16:33'te şöyle diyor: Bunları size, bende esenliğiniz olsun diye söyledim. Dünyada sıkıntınız olacak ama cesur olun. Ben dünyayı yendim. Ya Rab, bu ne büyük bir vaat. Kaosun ve acıların ortasında bile senin çarmıhtaki zaferin her fırtınaya, her kadere, her gölgeye galip geldi. Senin dirilişinin bize bu dünyadaki hiçbir şeyin, hiçbir huzursuzluğun, hiçbir kırıklığın bizi Mesih İsa'daki Tanrı sevgisinden ayıramayacağını hatırlatıyor.
Gençlere geleceklerinde çiçek açacak umut tohumları ver. Yaşlılara senin yakın olduğunu bilerek teselli ver. Parçalanmış aileleri sana getiriyoruz Ya Rab. Onları kendi elinde tut. Ya Rab, halkımız İsa'nın ölümünde ve dirilişinde her şeyi yeni yapan bir kurtarıcıya sahip olduklarını öğrensinler. Tanrım, yaratılışla birlikte biz de inliyoruz. Ama umutsuzca bir inleme değil bu. İsa'nın geri döneceği güne, bu dünyanın doğum sancılarının yerini senin krallığının doğumuna bırakacağı günü dört gözle bekliyoruz. Adaletin nehirler gibi aktığı, sevginin her yarayı sardığı, doğruluğun en yüce hükümdarlık olduğu bir krallıktır İsa Mesih'in krallığı. Sen bu işe çoktan başladın Ya Rab ve İsa'nın dirilişi sayesinde son günlere doğru ilerlediğimizi biliyoruz. O günü tüm kalbimizle özlüyoruz. Cesaretle beklememiz, imanla yaşamamız, senin görkemin yeryüzünü doldurana dek şu karanlık dünyada ışık gibi parlamamız için bizi güçlendir Ya Rab. Ey göksel babamız, dünyadaki insanlara bereket ve merhamet etmeni diliyoruz. Geçici bir huzuru değil, İsa Mesih'in dirilişinde bulunan ebedi umudu deneyimlesinler Ya Rab. Gelecekteki sevincin bir ön tadı olarak varlığını şimdi hissetmemize izin ver. Merhametle dolu sesleri, şifa veren elleri ve güçlü yürekleri yükselt Ya Rab. Günümüzde dökülen her gözyaşının senin tarafından görüldüğünü, her duanın işitildiğini ve umuda doğru atılan her adımın senin elinle yönlendirildiğini biliyoruz. Böylece senin her şeyin üstünde olan adını, umudumuz, kralımız, ışığımız olan İsa Mesih'i ilan ediyoruz. Sen ölümü fethettiğin için ölümden korkmuyoruz. Sen hüküm sürdüğün için sevinçle ileriye bakıyoruz ve son günleri beklerken senin esenliğinin vaadine tutunuyoruz. İsa'nın evini kayanın üzerine inşa eden o adamla ilgili anlattığı öyküyü hatırlıyoruz. İsa şöyle diyor: sözlerimi duyup uygulayan herkes evini kaya üzerine kuran akıllı adama benzer.
Yağmur yağar, seller basar, yeller eser, eve saldırır. Ama ev yıkılmaz. Çünkü kaya üzerine kurulmuştur. Bu sözlerini duyup da uygulamayan herkes, evini kum üzerine kuran budala adama benzer. Yağmur yağar, seller basar, yeller eser, evi sarsar. Ev yıkılır, yıkılışı da korkunç olur. Sevgili İsa, sen kayamızsın. Yaşamlarımızı üzerine inşa edebileceğimiz tek temel taşsın. Hayatın fırtınaları geldiğinde diğer her şey, işimiz, maddi durumumuz, ilişkilerimiz, hatta kendi sağlığımız bile bir gün bizi yüzüstü bırakacak. Ama senin İsa Mesih, seni sevenler üzerindeki kurtarıcı vaadin baki kalacaktır. Sen köşe taşısın ve bizi kurtaracak ve tüm yaratılışı yeniden yaratacak olan sensin. Kaya olan sensin ve umudumuzu, yaşamlarımızı, geleceğimizi bu kaya üzerinde inşa etmek istiyoruz. Senin kutsal adınla dua ediyoruz. Amin.